Merhaba. Bugün birlikte kaldığımız yerden Oxford ilk üç bin kelimenin anlamına A bir A iki düzeyde bakarak devam ediyoruz. Dilersen başlayalım. Yine daha önceki videolarımda sana söylediğim gibi önemli olan kelimeleri doğru bağlamda kullanmak. Bu bizim için çok önemli. Yine söylüyorum. Bağlam her şeyden önemlidir. Gördüğünün arkasında yatan başka bir anlama sahip olabilir. Bunu geliştirmek için dil kampları açıyorum. Kelime kampları açıyorum her ay. Onlara katılmak istiyorsan Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsin diyorum. Şimdi C harfine bakalım. C diyoruz tabii ki, C dediğime bakma. C diyoruz. Cable. Okay. B iki bir kelime. Bence cable B iki bir kelime olmamalı diye düşünüyorum. Niye diyecek olursan çok <laughs> basit bir kelime yani. Kablo anlamına gelir genel olarak. Hmm, kaplı tel anlamına gelir. Kordon anlamına gelir. Halat anlamına gelir. Ama enteresan şekilde B iki olarak verilmiş. Kafe, bildiğin kafe. Cake, kek. Yalnız o bildiğin kekten değil, yaş pasta olarak daha çok kullanılıyor. Call kelimesine dikkat çekmek istiyorum. Burada biraz beklemem gerekiyor. Call aslında call, aramak değildir. Asıl anlamı çağırmaktır. Çağırmak. Çağırmak anlamına gelir. Hatırlıyor musun eski telefonlarda, yaşın kaç bilmiyorum ama e, iki cevapsız çağrı derdi. Çağırmak anlamını düşünürsen ileride karşılaşacağın phrasal verb'leri de bunun üzerine yoğunlaştırabilirsin. Tabii ki arama ve aramak anlamı var ama temel anlamı çağırmak demektir. Camera, kamera, camp, kamp, e, camping, kampçılık, kamp yapma işine deniliyor. And uh, can kısmına bakalım. Bak burada iki tane farklı can vermiş. Can'in çok farklı bir hikayesi var. Bunu anlatacağım. Etimolojik kökenini de vereceğim sana. Ama can baktığımızda modal olarak kullanıldığında yapabilmek, ebilmek olarak sınırlandırmak istemiyorum. Bunu unutma. Sadece yapabilmek, edebilmek, gidebilmek olarak sınırlandırmak istemiyorum. Ee, ama Türkçe olarak evet, ebilmek anlamına gelir. Olumsuz kullanımına dikkat etmen gerekiyor. Olumsuz kullanımı ihtimalin düşüklüğünü vermez. Olumsuz kullanımı can't diyorsam bir sınırlama verir. Bu düşük ihtimalliği vermez, bir sınırlama verir. Mesela gelebilirim derken I can come dersin. Bilmiyorum belki gelemeyebilirim derken I can't come diyemezsin. Bu bizim için çok önemli. Buraya might not ya da may not getirmek zorundasın. Tamam mı? Bu küçük ayrıntılar bizim için çok önemli diyorum. Can aynı zamanda teneke kutu, teneke konserve olarak kullanılabilir. And then geçelim cannot kısmına bakalım.
Cannot kısmı da yine açıkladığım gibi yapamamak, edememek anlamı verir. O bir dursun. Ama yetersizlik ve izin vermemeyi anlatır. Tamam mı? Yetersizlik ve izin vermemeyi anlatır. Ya hocam burada niye verb demiş? Bu yardımcı fiil değil mi? Bunu bilmen gerekiyor. En başta sana söyleyeyim. İngilizce'de yardımcı fiil diye bir şey yok. Yani o yardımcı fiillerin her birinin kendi gerçek anlamı var. Örnek veriyorum. Will dediğim şey dilek, niyet, istek demektir. Dilemek, istemek demektir. Will eşit değildir ecek, acak. Böyle bir şey yok. Yine aynı şekilde do de öyle, did de öyle. Yine should de öyle. Bunların hiçbirinin Türkçedeki karşılığı ek değildir diyelim. Capital, capital, capital. Capital dediğimiz şey başkent demektir. Sermaye demektir. Kapital demektir. Büyük harfleri de bu kullanılır. Capital letter deriz mesela. Büyük harf anlamında kullanırız. Car biliyorsun araba, card, kart biliyorsun. Care, bunun tüm yönlerini vereceğim sana. Care bakım demektir. Bakmak, ilgilenmek demektir. E, noun ve verb anlamı var. Bakımsa bakmak anlamına da gelir. Umursamak anlamında da kullanılır. Eğer I don't care diyorsan valla çok da umurumda değil demiş oluyorsun. Career, carrier değil. Bak benden sonra tekrar et. Career, career, career. Okay? Bu kariyer anlamına gelir. Carrier diye okursan taşıyıcı olarak düşünürsün. Benim taşıyıcım demiş olursun. Hocam işte karşıdaki anlamaz mı? Anlamıyor efendim. Anlamayan anlamıyor. O yüzden yanlış niye telaffuz edelim. Careful, care'le dolu, bakımla dolu, dikkatle dolu. Care aynı zamanda dikkat anlamına da gelir. Dikkatli. A iki olan bir ifade zarf yapmış dikkatli bir şekilde. Dikkatlice anlamını direkt sana verecektir. Aa, bak burada less var. B, B bir yapmış less ekini ekleyerek. Bu da dikkatsiz anlamında kullanılan bir ifade. Carpet, halı, carrot, havuç, carry, taşımak, carry. Carry çok değişik bir kelime. Ee, şöyle söyleyebilirim sana. Taşımak anlamına gelir ama e, phrasal verb'ü değişik şekilde kullanılır. Yani carry'nin yanına out getirirsen carry out uygulamak anlamına gelir. Yürütmek anlamına gelir. Yerine getirmek anlamına gelir falan filan. Öyle düşünebilirsin. Cartoon, cartoon işte çizgi film. Case, kese. Bildiğin kese olarak düşünebilirsin. Onun dışında kılıf yani. O anlamı da var. Çanta, kese, kılıf, dava, kasa.
Problem, özellikle avukat hukuk işlerinde case, bir problem, sorun, böyle düşünebilirsin. Cash, para, cash, nakit. Castle, castle, castle da derler buna. Castle dediğimiz şey e, kale anlamında, hisar, kale, böyle şato olarak kullanılabilir. Cat, kedi. Catch, yakalamak anlamında kullanılır. E, cause dediğimiz şey neden anlamına gelir. Neden olmak anlamına da gelir. C D'yi zaten biliyorsun. C D. Bildiğin C D olarak kullanılan bir kelimedir. Dış çap olarak da kullanılır. Tamam mı? Bunun açılımı Compact Disc. Buna C D diyoruz biz. Compact Disc. Tamam mı? Ya bunun bir tane daha kullanımı var. Söyleyip söylememekte kararsızım. Cross dresser diye bir şey de var. Cross dresser. Bak, cross çarpı ya. Yani sen kadınsan erkek gibi giyiniyorsun. Erkeksen kadın gibi giyiniyorsun. Ama normalde erkeksin. Cinsiyetinde hiçbir değişiklik yok. Buna da cross dresser deniliyor. Görürsen hani bu anlama gelir, bilmeni isterim. Devam edelim. Aa, celebrate kutlamak demek. Celebrity çok, bakın çok benziyor değil mi? Celebrity ünlü demek. Hani böyle şey ünlü değil yani. Popular gibi bir şey değil. Ünlü kişiye celebrity diyorlar. Tamam mı? Ünlü kimse. Meşhur kişiye bunu diyorlar. Popular person diye bir şey yok. Celebrity bunların dilinde. Cent, cent'i biliyorsun zaten. Cent para birimi. Tamam mı? Metelik para birimi. Doların yüzde birine denk geliyor. Öyle düşünebilirsin. Center, center yazılışı da farklı zaten British English'te. Center American English'te merkez anlamına gelir. Ee, verb haline B bir demişler. Yani şöyle söyleyebilirim. Ortaya gelmek, yoğunlaştırmak, merkezde toplamak. Yani bu merkezse şehir merkezi gibi düşün. City center. Bu da merkeze almak falan, ortalamak anlamına gelir. Ee, century, yüzyıl. Ee, certain, certain değil. Bunu yutuyorsun. Certain, mountain derken, important derken şunu yutuyorsun. Certain belirli, başlı demektir. Belirli şeyler. Certain, okay. Kesin, belirli, bazı ifadeler denir. Certainly, kesinlikle. And then chair, bak verb ve noun farkı var. Bunları sana anlatacağım görünenin dışında. Chair kelimesi sandalye anlamına gelir. Ama bir iş insanıysan, iş için istiyorsan verb anlamı benim için daha değerli. Çünkü sandalyeyi kullanmasan da olur. Ama bu toplantıya başkanlık etmek anlamına geliyor. Bu çok çok güzel, kıymetli. Chairman başkan demektir. Chairman görürsünüz. Chance Şans, bildiğin Fransızca temelli bir kökenin e, buraya yansıması. Change dediğim şey, change hem verb hem noun hali. Birincisi noun halini bahsetmek istiyorum. Para üstü demektir. Aynı zamanda değişiklik demektir. Değişim demektir. E değişiklik, değişim demekse bu da ne olur? Değiştirmek demektir. Özellikle üstünü değiştirirken bunu kullanabilirsin. Character dediğim şey, character, karakter. Characteristic dediğimiz şey e, karakteristik işte. Yani <laughs> bildiğin Türkçenin aynısı diyebilirim. Yani özellik, karakteristik dediğimiz şey özellik, nitelik, alamet, vasıf, tamam mı? Onun dışında tipik anlamı da var, özelliği anlamında var. Ayırt edici özellik olarak da kullanabilirsin. Charity, bağış kurumu. Tamam mı? Charity, hayır kurumu, bağış kurumu, hayır, hayırseverlik. Böyle düşünebilirsin. Chart, chart dediğimiz şey belli bir tablo anlamına gelir. Çizelgedir, şemadır, haritadır. Chat, chat'i biliyorsun. Hem konuşma hem konuşmak anlamına gelir. Cheap, ucuz anlamına gelir. Basit, özensiz anlamında da B bir olarak kullanılabilir. Tamam mı? Özensiz şekilde falan. And check, kontrol etmek anlamına gelir ve kontrol anlamına gelir. Onun dışında çek, bizim bu paraları üzerine yazdığımız ve ödeme yöntemi olarak kabul ettiğimiz çek de bununla alakalıdır zaten. Bu çeki alırsın, üzerinde yazan şeyi götürürsün bankaya ve bankadaki elemana dersin ki check it. Check, check, check diye diye bunun ismi check olmuştur. Çünkü bunu kontrol eder. Karşılığı var mı yok mu diye. Sallıyorum gibi duruyor değil mi? Ama gerçeği bu. <laughs> Böyle düşüneceksin. Birazcık pratik düşünme yöntemini geliştirmen gerekiyor. Cheese, peynir. Chef, şef. Bildiğin şef. And then chemistry, kimya. Chest, böyle göğüs, göğüs kafesi. Meme kısmını demiyorum. Kadınlarda olan göğüs olayı, e, bağrınıza verilen isim diyebilirim. Chest, okay. Chicken, bu chicken'la kitchen'ı karıştırırsın <laughs> söylerken. Küçük Amerikalı ve İngilizler de karıştırıyor. Tavuk anlamına gelir. Eğer tavuk hayvan olansa sayılabilir. A chicken diyebilirsin. Ama yemek olansa sayılamaz. Onun için some chicken diyeceksin. Child, çocuk. Childhood, çocukluk. Tamam mı? Chip. Cheap başka bak yukarıdaki. Bu chip diye okunuyor. Chip. Okay? Böyle düşüneceksin. Direkt chip diye okuyacaksın. Çatlak anlamına gelir, çöp anlamına gelir, para anlamına gelir. Yani bildiğiniz çipler var ya şöyle insanlara işte hayvanlara vesaire ya da işte kartların üzerindeki çip budur yani. Chocolate, Çikolata. Choice, seçim. Choose, seçmek. Church, kilise. Cigarette, sigara. Sinemayı biliyorsun. Circle, circle hem verb hem noun. Zaten biliyorsun. Circle, circle, halka, daire, çember. Şimdi halka, daire, çemberse halka, daire ya da çembere almak anlamında da kullanabilirsin. Etrafında dönmek, çevrelemek, dönüp durmak anlamında kullanılır. Tamam mı? City, şehir, class, building, sınıf olarak düşünebilirsin. Her türlü sınıfta düşünürsün. High class dersen yüksek sınıf, üst sınıf diye düşünürsün. Classical, klasik anlamında kullanılır. Classroom, sınıf odası. Bak gördün mü? Yani ders odası, sınıf odası, sınıf. And then clean hem adjective hem verb hali var. Temiz ve temizlemek. Clear yine aynı şekilde. Aynı yani çok büyük bir farkı yok. Clear ama en böyle adjective kısmına vurgu yapmak istiyorum. Belirgin, net, berrak anlamına gelir. Yani bununla bu çok benzer. Birbiri yerine de karıştırılır. E, temiz olarak tamam kullanırız ama e, bir olayda sorun yoksa, belirgin, netse clear tercih edeceksin. Clearly açıkça, net bir şekilde anlamına gelir. Clever, zeki. Climate, hava. Okay, climate, iklim yani. İklim, hava derken iklim. Tamam mı? Şartlar, bölge, ortam anlamında da kullanılır. Climb, B yok. B'yi telaffuz etmiyorsun. Climb dediğimiz şey tırmanmak anlamına gelir. Okay. Direkt tırmanmak olarak düşünebilirsin. B bir anlamını e, bakacak olursak tırmanıştır ya. Yani ne olacak ki? Tırmanma, çıkma, yokuş. Bak yokuş anlamı falan var yani. Böyle düşünebilirsin. Clock saat anlamına gelir. Ama böyle koluna taktığın saat değil. Ona biz watch diyoruz. Ee, kronometre, taksimetre, masa saati, hız ölçer falan bunun için de kullanılabilir. Close, bak bu çok önemli bizim için. Görüyor musun? Şuraya kadar. Close demek kapatmak demek değildir aslında. Sen Türkçe'ye göre kapatmak diye görüyorsun. Close demek kapıyı hayal et. Kapıyı nasıl kapatıyoruz? Birbirine yaklaştırmak suretiyle kapatmak demektir. Yani hocam ben neden light'a close diyemiyorum? Çünkü sana göre kapatmak close. Adamlara göre yaklaştırmak demektir. Göz kapağını düşün. Gözünü ne yapıyorsun? Kapağını kapatıyorsun. Aşağıya yaklaştırıyorsun. Kapıyı kapatıyorsun. Kitap defteri sayfasını birbirine yaklaştırarak kapatıyorsun. İşte yaklaştırmak suretiyle kapatıyorsan close kullanırsın. Close'u hem e, sıfat olarak kullanabilirsin hem fiil olarak kullanabilirsin. Tamam mı? Onun dışında B iki dediği olayda yaklaş, yak, zaten yakın demektir close aynı zamanda. My close friend dersin.
My close friend. Benim yakın arkadaşım mı diyeceksin. Come closer dersin. Yakına gel dersin mesela. Come closer. Yakınıma gel, yamacıma gel. Öyle düşünürsün. İşte burada kullanılır. Sonuç falan anlamına da gelir. Close. Okay. Böyle görürsün. Bir sürü kullanımı vardır dediğim gibi. Closed, kapanmış, kapalı. Closed kullanmana gerek yok ama istiyorsan close da close da aynı anlamı verir. Kapı baca için söylüyorum. Ee, hadi closely'yi de B iki kullanımını da vereyim. Yakından. Closely. Gel bir yakından bak. Dikkatle bak. Sıkı sıkı. Tamam. Hemen hemen aynı anlamını verir. Cloth örtü anlamına gelir. Clothes dediğimiz şey, bu S ile bir değişi değişiyor işte. Ee, bez örtü anlamında cloth kullan. Tablecloth mesela. İşte clothes dediğimiz zaman kıyafetler. Örtünüyoruz ya, bak sen kıyafet gibi düşünüyorsun. Adam örtüler diyor. Enteresan değil mi? Böyle düşünebilirsin. Yani e, senin düşündüğün şey bazen karşıdaki e, farklı algılayabiliyor. Giysi, clothing, giysi, giyim, ne bileyim giydirme, üst, giyecek olarak düşünebilirsin. Cloud, bulut, club, club, kulüp. And then coach, coach. Coach direkt böyle düşün. Koç olarak düşünebilirsin. Couch, coach. Nasıl desem verb halini düşünüyorum. Otobüs olarak kullanılabilir. Antrenör olarak kullanılabilir. Enteresan. Yolcu arabası, yolcu otobüsü, özel hoca olarak kullanılabilir. Ee, B bir verb hali de özel ders vermek anlamına gelir. Koçluk yapmak, otobüs sürmek, bak böyle şeyler anlamına gelebiliyor. Coast, sahil kenarı. Coat, kıyafet üstündeki mont. Coat bildiğin kottur. Coffee'yi biliyorsun. Cold, soğuk demektir. Üşütmek ve soğuk. Tamam mı? İkisi de. And then collect, toplamak demektir. Collection, koleksiyondan aklına gelsin. College. College dediğimiz şey Türkçe'de çok karıştırılan bir şey. Yani aa, college. Şimdi bu E ile yazılıyor. Bak farkında mısın? Kolaj var bir de. Şu A ile yazılıyor. Bu bildiğin resimlerin şöyle bir araya gelmesi. üç beş tane resmi yan yana koymamız. Bu ise bildiğin okulla ilgili olan kısım. Tamam mı? Yüksek okul. Bu yüksek okul demek. Üniversite demek. Yani kolej çocuğu deyince lise gelmesin aklına. Bu karıştırılmasın. Tamam mı? Böyle düşünebiliriz. Color. British English, American English farkı var. Color dediğimiz şey renk olarak düşünebiliriz. Colored da renkli. Hiç sevmediğim bir kelimedir bu da. Biliyorsunuz siyasi nedenler. Column, column, column.
Bildiğin sütun gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Ee, sütun gibi düşünebilirsin. Ee, rahatça karşına çıkacak bir şeydir. Kolon, sütun, destek, basamak gibi. Come, gelmek, comedy, komedi. And then comment dediğimiz şey comment, yani yorum. Bu da yorum yapmak anlamına gelir. And then commission. Bak burada değişik kelimeler de var. Geleceğiz ileride. Common, common dediğim şey yaygın. Tamam mı? Yaygın, sıradan, alışılmış, alelade ya da müşterek, ortak alan mesela. Do you have anything in common dediğimde ortak bir şeyiniz var mı? Ortak bir şey, ne bileyim örf, adet, işte common usage var mı derken kullanabilirsin. Community, community topluluk, komün yaşamdan aklına gelsin. Tamam mı? Community, community, halk, camia, topluluk, cemaat olarak. Company, bak buna şirket olarak bakmıyorum. <laughs> Sadece şirket olarak bakmıyorum. Aynı zamanda misafir anlamına da gelir. Eşlik eden anlamına gelir. Hayat arkadaşı olarak bile kullan kullanabilirsin. Compare, karşılaştırmak. And then compete. Bak. Compete dediğimiz kelime çok sık kullanılmaz. Rekabet etmek, yarışmak. Competition'ı daha çok görürüz. Şunu göremeyiz. Enteresan. Aşık atmak, boy ölçüşmek. Şu. Compete. Okay. And devam edelim. Complain, şikayet etmek. Complaint de şikayet. Complete. Complete dediğimiz şey tamamlamak. Completely tamamen olarak karşına çıkıyor. Bu şekilde devam edeceğiz diğer videolarda. Takipte kal.